Afgan Müzik Production Beats.
Can yoldaşın olmazsa olmasın. Yalnızım diye hayıflanmasın. Eğilmiş üstüne gökyüzü masmavi. Bir anne şefkatine müsavi. Üç adım ötede deniz. Dosttur ne öfkesi ne durgunluğu sebepsiz. Bir derdin varsa açabilirsin ağaçlara. Ağaç yaprak verir, sır vermez rüzgara. Ve kış yaz, dalda kuş eksik olmaz. Dağ başında duman, yalnızlık nedir göreceksin öldüğün zaman.